Herkesin gözü önünde yan baktın mevzusu kanlı bitti. Dehşet veren olayın adresi İstanbul Güngören'de bir alışveriş merkezi. Olay AVM'nin yemek salonları ve kafelerinin bulunduğu katta meydana geldi. Görgü tanıklarının ifadesine göre Yunus Orhan tuvalete girerken Necmettin Aktaş'ın kendisine yan baktığını düşünüp omzuna çarptı. Kısa süren tartışmanın ardından Necmettin Aktaş yemek için masaların bulunduğu alana gelip oturdu. Ancak tuvaletten çıkan Yunus Orhan tekrar göz göze geldiği Necmettin Aktaş'la tartışmaya başladı. Tartışmanın büyümesi üzerine Yunus Orhan yanında taşıdığı bıçakla onlarca kişinin gözü önünde bir anda Aktaş'ın üzerine atladı. Necmettin Aktaş'ı boğazından ve yedi yerinden bıçaklayan Yunus Orhan, AVM'nin güvenlik elemanları tarafından yakalandı.
Neden öldürdünüz?
Ağır yaralanan ve çok kan kaybeden Necmettin Aktaş olay yerinde hayatını kaybetti.